Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle öznel ve nesnel yargıyı öğreneceğiz. Daha önce de görmüştük, hatırlıyorsunuz bunları. Şimdi öznel, bakın zaten adı üstünde öznel, bana özel. Nesnel ise herkes için geçerli olan. Şimdi bunu birazcık ayrıntılı görmeye çalışalım. Öznel yargıya bakalım şimdi. En güzel meyve çilektir. Şimdi bu konuyu şöyle düşünün çocuklar. Sizce en güzel meyve hangisi? Eminim bazılarınız çilek diyor, bazılarınız muz, bazılarınız karpuz veya elma, armut gibi şeyler söylüyorsunuz. Bakın buradaki de ne demiş? Hayır, en güzel meyve elmadır demiş. Değil mi? Demek ki bu kişiden kişiye değişiyor. Sana göre en güzel çilek, sana göre ise en güzel elmaydı. Biz bunlara öznel diyoruz. Herkese göre değişir. Nesnel yargı ise Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Evet, Ankara'dır diyor. Çünkü biliyor. Kime sorarsan sor, herkes Türkiye'nin başkentinin Ankara olduğunu söyleyecektir sana. Bu herkes için geçerli olan. Bana göre hayır ben sevmiyorum, benimki İstanbul ve İzmir diyemezsin. Herkes için geçerli olan nesnel. Öznel ise sana göre seninkidir, bana göre benimkidir. Öznel yargı, öznel yargılarda kişiler, yani kendimize ait düşüncelerimize ve duygularımıza yer veririz. Bana ait, benim düşünceme göre. Öznel yargılar bir başkası için geçerli olmayabilir. Bana göre doğru olan öbürüne göre yanlıştır. Ya da bana göre güzel olan ona göre değildir belki de. Öznel yargı cümlelerinde genellikle bana göre, bence, benim düşünceme göre gibi ifadeler kullanılır. Ama cümlenin içerisinde bunlar yoksa hayır bu öznel değildir diyemezsiniz. Anlama da bakın. Anladığınızda orada ona göre bir yargı, bir kişiye göre bir yargı varsa bu özneldir. Ama herkes için geçerliyse öznel değildir. Bu da nesnel olur. Nesnel yargılar herkes tarafından kabul edilen gerçeklerdir. Bu yargılar kişilere göre değişmez. Herkes tarafından aynıdır. Bir gün 24 saattir kardeşim. Bana göre de 24 saattir. Sana göre de 24 saattir. Amerika'daki bir adama göre de 24 saattir. Herkes için geçerli bir şeydir. Ya da bir ay işte genel olarak 30 gün alınır. Bir yıl 365 gün 6 saattir. Net. Her yerde herkese göre net bir yargıdır. Buna biz nesnel yargı diyoruz. Öznel yargıda ise ben derim ki kardeşim bana göre dünyanın en güzel yeri kutuplar. Öbürü der ki hayır kardeşim ekvator daha güzel, orası sıcak, yağmur var, hayat güzel, ormanlar vardır. Öbürü der ki hayır kardeşim ya kutuplar sessiz, sakin, bembeyaz. O ona göre, öbürü bana göre. Herkes kendi fikrine göre. Biz bunlara da öznel diyorduk. Öznelle nesnelin farkı şu çocuklar. Nesnel her yerde aynıdır.
Herkes kabul eder. Su 100 derecede kaynar. Bitti. Bir İngiliz de bunu kabul eder, Türk de kabul eder, Japon da kabul eder, Çinli de, Kırgız da. Ama dünyanın en güzel hayvanı attır kardeşim. Değil. Bir Kırgız'a göre at olabilir. Bir Türk'e göre de kedidir, köpektir, kurttur, aslandır. Bir Japon'a göre başka bir hayvandır. Ne bileyim işte bir İtalyan'a göre başka bir hayvan olabilir. İşte biz bunlara da öznel diyorduk. Burada da gördüğünüz gibi zaten bakın en tatlı meyve çilektir. Hayır, en tatlı meyve elmadır. Öznel yargılar farklıdır zaten. Bazen uyuşabilir. Şimdi diyelim ki bu en tatlı meyve çilektir dedi. Bu da çilektir dedi. Bu o zaman nesnel mi oldu? Hayır. Sadece bunların ikisini beğendiği ortak oldu. Ama farklı da olabilir. En tatlı bu kıza göre en tatlı olan. Ona göre ise buna göre en tatlı olansa elmadır. Bu kişisel farklılık aslında bir nevi çocuklar. Öznel. Bana göre diyor bu. Türkiye'nin başkenti Ankara. Evet, Türkiye'nin başkenti Ankara. Şimdi bakalım. Dünyadaki en yaramaz çocuk benim kardeşimdir. Birçok ablalar bunu söyler zaten değil mi? Benim en yaramaz, dünyadaki en yaramaz çocuk benim kardeşimdir. Ama o ona göredir. Bakıyoruz öznel. Ağaçların yaprakları her sonbaharda dökülür. Doğru mudur bu? Her yerde aynıdır. Doğru. Nesnel. Bakıyoruz. Ayılar kış uykusuna yatar. Yatar mı? Evet. Bu da bir nesnel. Bunu bir İngiliz'de, Japon'da, Türk'te herkes bilir. Nesneldir. Bence en lezzetli zeytin İstanbul'da yetişir. Hayır kardeşim ya. Bana göre en lezzetli Bursa'da veya Hatay'da. Hatay'daki ben zeytinlere bayılıyorum. Bana göre en lezzetlisi bu. Bu bir özneldir. Sana göre veya bana göre. Zaten dikkat edin burada da bence demiş, gördünüz mü? Ama her zaman bunu diyecek diye bir kuralı yok. Devam edelim. En güçlü takım Beşiktaş'tır. Doğru mu? Sana göre, bana göre Adana veya öbürüne göre Trabzon veya Galatasaray, Fenerbahçe. Bu bir özneldir. Ona göre Beşiktaş en güçlüsü. En güzel böreği Burcu'nun annesi yapar. Hayır kardeşim, benim annem yapar. Ya da herkesin kendi annesi yapar. Değil mi? Ya da teyzesi yapar, halası yapar. Bu da öznel oldu. Bence uzun boylar daha hareketlidir demiş. Bakın zaten burada gördünüz mü? Bence diyerek hemen şey yapmış. Uzun boylar hareketli diye bir şey yok. Kısa boylu bir insan da çok hareketli olabilir. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı milli bayramımızdır. Doğru. Bunu ben de aynı diyorum. Diğer öğretmenleriniz ya da başka insanlar da. Çünkü bu herkes için doğru olan genel geçer bir şeydir. Nesnel bir yargıdır. Bana göre en güzel müzik aleti sazdır. Evet, bana göre sazdır. Ama bazılarına göre gitardır, flüttür veya ne bileyim bağlamadır veya başka bir müzik aletidir.
Zaten yine gördüğünüz gibi bana göreyi de getirmiş. Öznel. 19 Mayıs 1919 Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcıdır. Bu her yerde aynıdır. Yani nesneldir çocuklar. Değişmez. Saklambaç bütün çocukların zevkle oynadığı oyundur. Hayır, bazılarını sevmeyebilir. Öğretmenim ben sevmiyorum diyebilir. Sevmeyebilir de yani. Öznel. Bazıları için saklambaç değil. Futbol daha şeydir. Ya da ne bileyim saklambaç oynamayı sevmiyordur çocuk. Öyküdeki kişilerin 4'ü kadın, 3'ü erkektir. Bakın burada bir şey var. Net bir sayı var. 4'ü kadın, 3'ü erkek. Net. Hikaye okunmuş ve hikayede 4 tane kadın, 3 tane erkek oldu net olarak belli. Bu nesnel bir yargıdır. Herkes için geçerli olan. Şimdi bakalım bununla ilgili bir soru çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesnel bir yargı vardır? Biz bu tür soruları gördüğümüzde çocuklar hemen kelimenin altını çiziyoruz. Nesnel, nesnel ne demektir? Bunu kafamızda bir oturtmamız gerekiyor. Herkes için aynı olan, değişmeyen. Bakıyorum şimdi. Bu kazağı beğeneceğini hiç zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum dediğine göre kendine göre değil mi çocuklar? Geç. Bisiklete binmeyi çok seviyorum. Bana göre güzel. Sen seviyorsun. O bir nesnel bir şey değil. Bence gözlüksüz daha güzel oluyor. O da bireysel fikir. Ama bir gün 24 saattir. Herkes için geçerli bir şeydir. Bana göre bugün 23 saattir diyemez. Öyle bir şey yok. Bakalım diğerine. Burada demiş ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde öznel bir yargı vardır? Öznel dediğinde de bana göre, benim düşünceme göre herkes için aynı olması gerekmiyor değil mi? O zaman bakalım şimdi. Bir yılda 4 mevsim vardır. Doğru mudur? Doğru. Her yerde aynıdır. Yaz mevsimini çok severim. Seviyor, güzel ama ona göre bir düşünce var burada. Devam edelim. Kütlesi ve hacmi olan her şey maddedir. Maddenin temel özelliği de hatırlıyorsunuz değil mi? Kütle ve hacim. Demek ki oluyor. Bu da herkes için geçerli yani. Kan damarlar içinde vücudun her tarafına taşınır. Bu da herkesçe bilinen doğru bir şeydir. O zaman bunların 3 tanesi herkesin geçerli olan nesnel bir yargı. Burada ise yaz mevsimini çok severim. Ya sen seviyorsun. Ben sonbaharı seviyorum. Yaz çok sıcak geliyor bana. Veya öbürü diyebilir ki ben ilkbaharı seviyorum. Sıcak da değil, soğuk da değil. Çok tatlı bir hava. Öbürü de diyebilir ben kışı seviyorum, eve kapanmak istiyorum diyebilir. Öznel yargılarla nesnel yargıları karıştırmayalım. Öznel yargılar size göre, senin sevdiğin öbürü sevmeyebilir. Ama nesnel yargı herkes için aynı. Sevsen de sevmesen de. Türkiye'nin başkenti Ankara. Bu geçerli bir şeydir. Evet çocuklar, bugünkü konumuz da bu kadar da hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı güzel günler diliyorum.